Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber birlikte arkadaşlar kendi yaptığım uçakla test yapacağız. Ve e, arkadaş arkadaşım Miraç da oyuna katılacak. Tabii ki de <clears throat> Mert de katılsa iyi olurdu ama katılamayacak. Ben katılmayacaksın dostum. Evet, şu anda ben Miraç'ı bekliyorum. Hatta arkadaşlar size yaptığım yeni uçağımı göstereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi jeti aldım. Tam tamına dört bin altın biriktirdim ve J T'yi almıştım. Arkadaşlar bu da tabii ki de part kaçtı? üç. Bu da part üç arkadaşlar. Bu da White yani gemi yapma oyunuyla tekrar karşı karşıyayız arkadaşlar. <clears throat> Bu arada yeni yaptığım uçak hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yoruma yazın. Güzel mi olmuş? Onda kaç veriyorsunuz arkadaşlar? Gerçekten bence fena olmamış. Güzel olmuş. Siz bence yoruma yazın arkadaşlar. Şimdi sadece Miraç'ı beklemeye kaldı. Bu arada bayağı takım doluymuş. Mesela
İlaç gelene kadar oynasana.
bu kim lan? <clears throat> Selam. Yazıyordu, ben selam yazacağım. Ver. Selam. Lan gemime niye biniyorsun?
Bilinmez ki. İçinden geçiyor.
E selam, ne oldu? Ha ne oldu?
Bak koltuğuna binsene.
Gel takımımıza.
Ya. Beyaz.
Dur, bu sarı takımmış ya.
Evet.
Dur tamam diyeceğim. Tamam.
T M M.
Hop, hemen sarı ta <clears throat> Bilmiyorum lan, öylesini istemiştim.
Niye ki?
Tamam, ben de <clears throat> ben de o zaman o zaman ben de sarı takımda oynayacak o zaman. Yani Miraç gelene kadar şey yapacağız işte. Evet, ben hemen uçağımız yüklensin arkadaşlar. Tabii hemen evet yüklendi.
Yüklendi.
Ben hemen sürücü koltuğuma geçeyim. Hop.
Pilot koltuğu.
Ya sürücü koltuğu değil, pilot koltuğu, dur. Ne dur?
Neden?
Dur.
Ne oldu de?
Neden?
Gemiden.
İn gemiden. Çık gemiden dedi.
Çık.
Ha tamam, çık demiş. Ha ne oldu? Ne oldu kardeş?
Gel portala giy.
Portalı mı?
Bak.
Kreatör.
Backrooms. Oha, adam yapmış.
Oha lan. Bu adam mı yaptı?
Backrooms.
Oha.
Dın, dı, dı. Dı, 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 dı. Güzel.
Dur, güzel olmuş diyeceğim. Adam valla uğraşmış ha.
Güzel. Evet.
Güzel olmuş. Olmuş. Yazacağım. Güzel olmuş.
Gel benim gemime. Sol. Tamam, bir şey değil. Bu arada bu videoyu izliyorsan buradan da selamlar. Evet, bu kimmiş? Bu arada Miraç geldi mi? Gelmemiş. Evet, fırlatma ama. Fırlatma ama. Tamam, fırlatmayacağım.
Ha, şundan bahsediyor.
Ben fırlatmam kardeşim. Yoksa Backrooms.
Yoksa bir fırlatacağım.
Ha, fırlatma yoksa Backrooms. Ne? Void a dönüşür. Ha, dönüşür. Ha tamam ya. Tamam tamam yazarım. Tamam hadi gelin. Gelin o zaman. Arkadan gel.
Değil.
Dur arka. Arkadan. Gel bir. Lan hayır. Gelin.
Değil.
Oğlum. Öf, yine kaldı arkadaşlar, bir video yapamadık ya. La ben başka takıma mı gitseydim?
Kırmızı takıma git.
Allah'ım ya. Ne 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 ha ha ne oldu ne oldu? Ne? Backrooms'a mı gireyim illa? Al. Al girdim. Al. Yolu biliyorum zaten. Hop şöyle. Böyle gidiyorsun.
Buradan da bir tane yol var.
Ana kaldırmış.
Ben şöyle yapsana.
Al. Al yedim. Ha?
Yalan söylemişler.
Ne diyor? Akın ne? Yakında devam gelecek.
Ha, Backrooms'a devam edecek.
Ha tamam ya. O zaman ben reset çekeyim. Hadi lan oyunu başlatmak istiyorum. Benim yaş hala gelmemiş. Mece vallahi ben bekliyorum. Arkadaşlar bir kaç dakika olduğunu bilmiyorum ama yani bir beş dakika olmuş. Oğlum hadi bir oyun başlatak. Ya üf, ben başka takıma gireceğim arkadaşlar, bu ne ya?
Kırmızı. Kırmızı.
Ben bunları beklemek zorunda değilim. Durun arkadaşlar bir saniye, Miraç'ın takımı işi olmuş mu ona bakacağım. Eğer olmamışsa hala kaldığım yerden devam edeceğim. Evet arkadaşlar şu anda Roblox'a Miraç'a bastım. Galiba takımlar boşmuş. Çünkü altta evet.
Beyaz takım.
Beyaz takımdayım. Evet Miraç.
Onlar siyah takımda.
Dur siyah takıma gir. Yok yok onlar gelsin onlar gelsin.
Beyaz takım bence iyi.
Evet. Beyaz takıma geldim. Çünkü çok şanslıyım. Ne kadar şanslı olduğumu bilirsiniz <laughs> zaten. Evet.
Aa Ege. Aa şey Miraç'ın arkadaşı da oynuyor.
Dur bir saniye bakayım.
Evet.
Hmm, bakayım.
Miraç'ın arkadaşı nerede?
Sekiz.
Ha, Miraç'ın arkadaşı bu.
İşte bu.
Aa, karakterini değiştirmiş.
Evet.
Ana karakterim. Ana on beş Robux'luk hayalimdeki bedeni almış. Çünkü onda arkadaşlar ben zaten Mert'lerin evine gittiğimde onda kırk beş Robux varmış. Ama bende de Robux vardı. Ama ben Robux'ta tüm e, her Prison'da herkesi dağıttım. Gerçekten herkes benim peşimden koşuyordu. Evet, siyah takımı orada. Hemen onların yanına bir gideyim. Hop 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 hop. Dur ben şöyle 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 gideyim. Hop şöyle beyaz. Beyaz takımı. Takım. Bak gelin. Beyaz takıma. Beyaz takıma. Bekleyeyim. Bekleyeyim. Evet, ben beyaz takıma bek. Lan niye reset çektim, zaten ölmüşüm. Mert bir saniye.
Ama onlar seni istemiyorsa sen de onu iste.
Hı, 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 tamamdır. Lan hadi.
Ama neyse sen...
Ya neyse ben siyah takıma geçeyim ya.
Niye? Ben sakın boş boşuna mı şey yaptım?
Ya boş ver. Hadi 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 hadi. Davet et beni.
Ama etmiyorum.
Davet etmiyor mu? Lan Miraç bu videoyu izliyor mu? Lan niye beni davet etmiyorsun o zaman? Ha yok, yoksa oyun başladı diyemiyorum. Lan beni davet etsene. Videoyu kaçırdı. İzle lan videoyu.
Ama neyse sen...
Hadi hadi. Ah tam takım aldı. Selamun aleyküm. Siyah takıma, aa siyah takıma gel demiş. Evet ben uçağımı koyacağım. Bak bak bak. Bak sana hava atayım birazcık. Benim uçağım nasılmış? Bak nasılmış benim uçağım. Bak bak bak.
Onda da jet var.
Ne? Yaşta da mı?
Evet.
Yo.
Evet.
Yo, Miraç'ta, Miraç'ta sadece küçük jetler var.
Küçük jetler yok.
Video mu diyor? Dur, video mu diyor?
Aynı senin gibi.
Evet. Evet, video. Selam. <laughs> Video video. Aras Turkish. Hadi gidiyoruz.
Kapıyı kapat bari.
Bir şey olmaz zaten kapatacağım. Bak kapanıyor. Miraç şu anda şok oluyor. <laughs> Miraç kıskandı mı benim Miraç? <laughs> Emeğimin hakkıyla kazandım ben bu roketi, biliyor musun?
Yo.
<laughs> E hile yaptım.
Hile yaptın.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar yazmışım.
Ahmet yere düşüyor.
Allah Allah Allah.
Ya Miraç koltuğunda otursana.
Otur otur. Dur otur yazacağım.
Otur. Otur. Otur otur lan otur. Roket çarpılıyor.
Oturdu oturdu. Oturdu.
Ah, helal sana. Aferin, böyle aslan ol, tamam mı? Hop hop. Lan daha fazla şey oldu.
Oğlum ne yapıyorsun?
Hop. Bak. Hop. İşte tamam. Lan bir güzel.
Oğlum neyse öyle kalsın.
Ah tamam, güzel. Tamamdır. Evet o. Merhaba arkadaşlar yazmış. Lan sen mi ünlü olacaksın, ben mi ünlü olacağım? Allah ya, burası sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Hop, şöyle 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 geç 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 geç. Ay, ay, ay. Lan devrilecek roket hadi. İşte bu.
Aha bir tanesi gitti.
Bir tane ana bir tane kaldı lan.
Bir tane.
Ne yapacağız?
O, o zaman biz de dönerek gidelim.
O zaman dur, havadan gidelim.
Adam mı?
Allah kastı vallahi kastı kastı kastı. Hop şöyle aşağıdan geçecek, aşağıdan aşağıdan.
Evet.
Aha neyse döne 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 döne.
Dönerek gidelim.
Tuzlar. Döne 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 döne. Döne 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 döne. Allah Allah Allah.
Ama dön dön.
Ya dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön dön dön.
Ya öleceğiz vallahi.
Ahmet ne diyor? Ahmet Hel Hel'den ne?
Ferar mı olsun?
Helal. Ahmet Helal yazmış. Ben anlarım zaten. Evet, diş fırçası. Diş fırçasını da atlattık. Bir roket sadece bir, iki, üç, dört, beş, beş, beşe kadar geçebiliyormuş. Onu yeni fark ettim. Evet şu anda Opsi yani ana bilim bilim fuarına geldik.
Bilim var ya.
Bilim fuarı. Allah'ım kalem atmışlar.
H K sistemi var yukarıda.
Ha, ana hacker sistemi arkadaşlar görüyor musunuz?
Yok.
Yoksa bu oyunun yapımcısı bir hacker mı? Eğer gemi yapma oyununda gizemler istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olun. Amacımız yüz abone. Ana ben ölecek miyiz yoksa? Ölmeyeceğiz lan. Biz böyle bileğimizin hakkıyla geldik. Geleceğiz de. Hadi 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 gemi hadi gemi hadi hadi uçak hadi uçak, ne gemisi ya, uçak uçak. Hadi yapabiliriz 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 yapabiliriz.
Oha kafamıza bir şeyler düşüyor.
Biz yapacağız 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 yapacağız, biz bunu yapacağız.
Allah tavan gitti.
Yaptık. Ahan da yaptık. Ahan da yaptık. Dur dur.
Ahan da yaptık, ahan da yaptık, ahan da yaptık.
Oo, üstünden gidiyor.
Hop. Ana kel kaldım ya. Dur dur. Hop.
Miraç da kel kalmış.
Hem Miraç'ın şapkası gitmiş. Hop şöyle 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 böyle böyle şöyle şöyle atlattık. İşte böyle böyle. Böyle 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 böyle. Hop şöyle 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 şöyle. Aha Miraç Miraç da var. O Miraç sana beleşten kazandırdım. <laughs> Beleş sana beleş kazandırdım lan. Hakkını helal et. Ama hile arabasıyla ne kadar hızlı gidiyorduk be.
Ahmet Ahmet.
Ha.
Şu aşağı inerken düzgün in, tamam.
Aha.
Tamam bekle.
Tamam.
Bak aşağı düşerken.
Hop.
Ha ha ha. Ha.
Hoppa.
Sen şimdi dönerek. <gasps> Allah.
Allah! Koltuk kırıldı. Dı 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 dı.
Neyse.
Ah. <laughs> Ya bu sefer bir şey almamış. Kazandık. Kazandık yazacağım arkadaşlar. Evet kazandık. La kazandım yazdım. Kazandık. Kazandık. Evet arkadaşlar. <laughs> Ya arkada arkadaşlar yazmış. Arkadaşlarmış. Arkadaşlar. La hadi in ya, geldik geldik. Evet arkadaşlar. E e başka ne diyeceksin? Kel kaldık zaten. Böyle hile arabası gözüküyormuş arkadaşlar. Ama neyse onu, onu sonra gösteririm. E bu arada video kaç dakika olmuş? Tam tamına on üç dakika. Evet. Hadi sen hayırlı olsun.
Sanık şimdi onu yiyecek, sonra en sona tükürecek. Boğazında kaldı.
<laughs> Samet kardeş bir de
O yedi. Lan yedi.
Samet kardeş bir de bunun sandığının ucunu sökmüştü.
<laughs>
<laughs> Onun videosunu izledim ben zaten.
Ahmet yedi.
Aa elmas ayı da varmış. Ama ben elmas ayı görevini yap. Aa dur, elmas ayı görevini bir daha yaptıktan sonra sekiz portal mı olur? Ama bence gerek yok ya.
Ahmet azıcık Samet kardeşlerin bir tane para kasma hilesi vardı ya, onu gene aldık bence.
Evet. Ha, yok.
Böyle dıt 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 gidiyordu ya.
Ha portal iyisi. Ama aa biraz gelmiş.
Onu artık yap.
Evet. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonra gelmedik. Tabii ki de on beş dakika on dört dakikalık video mu olurmuş lan? Daha yapacağız. Ne diyor? Anlamıyoruz, anlamıyoruz.
Ne?
Video <clears throat> video Dur ne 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 diyor? Video bitti mi? Hayır.
Hayır.
Hayır, daha daha yeni başlıyor. Yeni baş. Hayır, daha yeni başlıyoruz. Yeni le Rus. Daha yeni başlıyoruz. Arkadaşlar selam. Ya tamam tamam gel gel. Hadi şimdi neye binelim? Uçan otobüs. Evet, uçan otobüs gerçekten çok güzeldir. Hem arkasında üç tane jet bulunan bir uçaktır.
Ne?
Buradan geleceksin Miraç. Miraç. Gel gel, buradan geleceksin. Gel bin. Bin hadi.
<laughs> Bilmeyi bilmiyor.
Hadi hadi hadi.
Sen kardeşim.
Hadi gel. Hadi.
Ne diyor ki? Aa baba arkadaşı da geldi.
Hadi hadi.
Uçağı görünce tabii şaştı da.
<laughs> Bindiniz mi? Hadi roketi oyunu başlatın o zaman.
Cık cık.
Başlatın oyunu. Win win win.
Heh, sadece bir tane.
Aha başlattılar. Sadece bir roket başladık ve ve uçuyoruz.
Ama şu ama çok şaşkın kaldılar.
Yuhuu! Plaka.
Çok şaşkın kaldılar.
İnşallah plaka kırılmaz arkadaşlar. Bakın altta ağız gibi gözüken şey plaka. Arkada da bir plaka var. Hem de en dandik. Ya en dandik tekerlekten aldım.
Siyah şeylerden geçirmedim bir tanesinden. Neyse, bir şey olmaz.
Lan Allah şey varmış. Aa, elmas saytı görevini yapayım mı lan size?
Aa dikenler var. Bizim uçağımın şeyleri çarpabilir.
Ya bir şey olmaz, biz Sigma'yız.
Tamam. Bunu sen iste o zaman. Sen kaybet.
<laughs> Kaybetmem.
Kaybet sen. O zaman alttan git.
Alttan da gitmem. Yukarıdan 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 yukarıdan.
O zaman görürsün.
Bir saniye.
Aa, tepede diken var.
Sigma Sigma Sigma.
Sigmalar yukarıdan gider. Sen gidiyor musun?
Ee, ben yukarıdan.
Hayır. En yukarıdan giderler.
Al.
Sen Sigma değilsin.
Ben de ben ben de ben de ben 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 siyah şeylerden geç geçmeliyiz. Aha.
Ama bir de şu, şu tepelerden de bowling, bowling geliyor.
Bir de en tep.
Oo gördün. Ama bizim jete çarpmadı.
Oo. O zaman bizi böyle yaparız. Hoppa, bak gördün mü? Gördün mü taktiği?
Aha şimdi kaybedeceğiz.
Aa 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 olmaz olmaz olmaz.
Ne diyor?
Olmaz, tamamdır.
Aha.
Hop.
Şunu ona.
Biz yukarıdan gideriz. Hop. Hop. Hadi hadi. Roket kırma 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 kırma. Dayan dayan dayan.
Kırılmadı.
O kırmadı tam iyi.
Ama bombalar da çarpabilir. Şimdi onu aç, onu kapat. Ama ne yapayım? Üçünü de mi açacağım? Üçü de mi bitsin? Bak bitti bir tanesi.
Bir tanesi bitmedi ama.
Bunu kapa o zaman. Diğerisi bitince bunu aç.
Bence o bitecek, o yüzden ben bunu açtım.
Tamam onu kapa o zaman.
Ah. Abi bizim zekamız bin beş yüz ya. Ne kadar zekiyiz.
Allah uy uz Aa, evet uzaylılarda sadece biz yukarıdan gittiğimiz için uzaylılar bize vermeyecek.
Adam Aha şunları U F O'ya değersen bizim, bizim parçalarımızı çekiyorlar.
Ama Allah. Hop şöyle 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 hızlı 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 hızlı. Hop aşağı, neyse siyah şeyden geçemedik ama neyse.
Oo. Ama bence artık bunu açacak. Ve bunu kapatalım.
Aa çok hızlı gidiyoruz. Çok hızlı gidiyoruz. Çok hızlı gidiyoruz.
Aa.
Çok hızlı gidiyoruz. Çok lan ay ekran gitti. O tam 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 tam. İyi. Hadi lan.
Ha, şimdi bunu kapat. Neyse ikisi de açık kalsın. Zaten oyuncu son olacak.
Ana oyunun sonuna kadar hiçbir parça gitmedi. Ana ne kadar ne kadar güzel sürüyoruz ya.
Sadece şuradaki iki tekerlek gitti. Başka bir şey gitmedi.
Evet helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Hadi dalın. Hadi geçin geçin. Arkadaşlar bakın. Şu toprakta gömülen şey hile aracı gö görebilirsiniz arkadaşlar. Burada hi işte adamlar buradan hile aracını görmüşler. Evet biraz şeydi. Tükürdü sana. Ana şimdi hadi sen aç. Hadi aç.
İsmi Baba Pulo.
Ne? Baba Pro mu?
Sen açtın.
Baba Pro. Ya ben aa ben açmışım. Hop bana geldi. Hadi eyvallah. Bana teşekkür edersiniz artık.
He ya.
Bu da video da gerçekten iyi bir video oldu.
Ücretle geç.
Hoppa. yüz beş altın da aldık. Bakalım bir altın yapabilecek miyiz? Çok güzel gemiler yaptım.
Başka gemilerini göstersene.
Son gemide dur dur. Arkadaşlar son gemide video bitecek. Bu arada ben Miraç'a söyleyeyim. Bu arada ses, sesli söyleyeceğim. Evet ses söylemeyeyim.
Sesli söyle bence.
Tamam sesli söyleyeceğim. Bunu, bunu sil, bunu sil, bunu sil, bunu sil. Ne diyor? Söyle like atıp abone olsunlar. Ahmet Miraç bir gemiden sonra video bitecek. O yüzden de ee, jete bineceğiz. Ve tabii ki de bu.
Hayır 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 abi.
<laughs> Evet arkadaşlar artık gemiyi göstermenin zamanı geldi. Gel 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 gel.
Tamam dedi.
Gelin.
Geldi.
Gelin ne almış? Arkadaşlar abone olun arkadaşlar. Olun. Abone olun arkadaşlar yazmış.
Hadi Baba Pro da binsin.
Hadi arkadaşlar abone olun. Abone olmuyor olun ha.
O da binsin.
Gel gel öne otur, öne otur. Öne otur öne. Önün.
Ha, koltuk koydu ya.
Aha. Dur lan. Tamam. Bindiniz mi? Hadi bin. Ana binemiyor.
Hı, ha, tamam.
At tamam.
Hayır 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 Miraç sen niye iniyorsun ya?
Lan balonu açma. Tamam hadi. Başlıyoruz. Hadi.
Ha, hayır hayır yapma ilk önce.
Evet. Şarjım vallahi dolu ya.
Evet.
Dubai video
Akşama kadar şey şarjı taktı, şarj yüz olmuş.
Evet. Hadi başla. Hadi işte gidiyoruz.
Acaba Miraç'ın tekli, teklisini. Aa, ona jet koymadık.
Hoppa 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 hoppa.
Jet.
Bum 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 bum.
Birazcık kapa.
Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum.
Kapasana. Kapa kapa.
Bum bum.
Kapa. Kap. Ya açıyorlar bunlar. Açmayın, kapayacağız. Kapa kapa.
İniyor iniyor. İniyor mu?
İnmiyor.
Asıl kaldı.
İniyor.
Evet, iniyor iniyor.
Abi Miraç'ın tek tepkisi ne olacak acaba?
Sen eve gidince kesin senden bahsedecekler.
He.
Aa tamam tamam sakin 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 sakin. Hadi geri geri gidemiyoruz. Hadi hadi be. Aha, hadi evet evet evet. Tamam gidiyoruz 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 gidiyoruz. Evet sakin sakin.
Oo, gidene kadar o video bitecek.
<laughs> Evet gidene kadar gide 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 gide.
Niye de hızlı gidiyor ha bak.
Hadi gide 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 gide.
Acaba tepkileri ne olacak?
Ya. <laughs> Ben biliyorum.
Senin sayende gittiler ha. Üç, üç defa.
üç kere benim sayemde gittiler.
Evet.
Yok. Ee, ilk önce Miraç, Miraç benim sayemde gitti. İki, bu da üçüncü. Evet atlayabilirsiniz arkadaşlar. Miraç gel. Miraç kapanışı yapacağız arkadaşlar. Tabi biz elmasları alalım, kapanışı yapacağız. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer kanala abone olmadıysanız abone olun. Like atmadıysanız like atın. Ve bunları yaptıysanız ben size çok teşekkür ederim. Amacımız yüz aboneye ulaşmak. O zaman hepinize hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Ha evet arkadaşlar yazdı bir daha. E ne oldu? Arkadaşlar video, dur, dur, video bitti yazacağım ya.
Bakalım.
Video bitti. Evet arkadaşlar hadi hoşça kalın.